Ne ediyorsun Önder Bey?
Boya atıyor.
Neye boya atıyorsun?
Araç besi.
Bu boya attığın şeyler nedir?
Arabayı bese kaldırıp işlem yaparken bunu kullanacağız da emniyetli çalışmak için.
Ha.
Önce iş güvenliği var. Eldivenle çalışıyoruz. Maskemiz yok ama.
Kriko'ya ekstradan güvenlik mi yani?
Evet.
Üzerimize düşmesin diye.
Aynen öyle. Üzerimize düşeni yapıyoruz.
Aynen. Espriyi ağzımdan aldın, hadi bakayım. Epey, epey öğrendim. <laughs> Ne dedim bu parçaların ismine?
Bes. Beslemek anlamında yani. Aracı bese takozu al.
Bes.